Şey, şoför bey, beş yüz lira bozabilir misiniz acaba?
<laughs> Yok be abla, nerede bizde o para? Ama zararı yok, yüz elli kuruş borcun kalsın.
Pekala. Madem öyle hayırlı işler.
Tamam. Bir dakika, açılmaz.
Açılmıyor.
Bir güzel kadın bindi mi hep aynı numarayı yapar bu kapı. Altı senedir para bulup yaptıramadık. Allah'ın cezası. Aç lan! Buyurun. Kiminin parası, kiminin duası.
Benim duam kabul olur mu?
Bütün güzellerin duası kabul olur.
Hayırlı işler.
Sana da. Hey yavrum hey be. Of!
Rüzgar Mehmet, ne haber?
Hop!
Bakıyorum senin taka gene çalışıyor ha?
Evelallah seninki gibi çok araba eskitirdi ha bu. Düdük. Bir tek kapısı bozuk alt tarafı. Onu da yaptıracağız.
Sevgili teyzezadem, şimdi iş sana düşüyor. Göster kendini bakalım.
Olur.
Şuraya bir kenara oturalım, çay içelim.
Oo, ne güzel tesadüf bu. Sizleri tanıştırayım. Teyzemin kızı Yeşim, Selma Hanım, Mehmet Bey, bu Ayşe, ee, bu bey şey...
Memnun oldum.
E,
Aa, e, kardeşim, ay ay ay, şoförüm Zühtü.
ha.
Memnun oldum.
E, şoför Zühtü Bey, e, öpeyim hanım teyze.
Öz, öz, öz.
Nasıl söyledim iyi mi ben?
On numara.
Ulan kazık kadar hepsine el öpüyorsun. <laughs> Şurada oturalım mı?
Ee, sen bilirsin, nasıl istersen.
Sanki sizi bir yerden tanıyor gibiyim.
Ee, kim bilir, belki.
Size yüz elli kuruş borcum vardı galiba.
Anlamadım.
Anladın şoför bey.
Ne, şoför mü? E, şoför benim işim var.
Hayret, şaşılacak bir benzerlik.
Niye şaşılacak olsun? Aynı anadan, aynı babadan.
Ya!
O, olmasak bile insan insana benzer ya. <laughs>
Haklısınız, tıpkı iki kardeş gibi.
E zaten...
Hadi gel, gel, gidelim şuraya.
E, bir dakika.
Annenizle konuştum. Sizin de düşüncelerinizi öğrenmek isterim.
Şey, daha sonra konuşuruz bunları.
Yoksa Mehmet Bey size tesir mi etti?
Ah, neler söylüyorsunuz? Mehmet Bey nazik ve kibar bir adam, o kadar.
Peki, davetini hemen kabul etmenize ne buyrulur?
Size hesap vermek mecburiyetinde değilim.
Affedersiniz. Sevgi insanı bazen böyle saçma sapan konuşturur.
Ama yok yok. Ya, acayip güzel. Ah, ah, ay. Ay, ne cilveli kızsın sen be.
O nasıl söz öyle?
Şey, ne zaman evleneceğiz ha? Ne zaman, ne zaman, ne zaman?
Aa, ama acelecisin sen de ya.
Aa, aman, seni gördüğüm günden beri böyle kalbimde böyle bir gürültü, balon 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 var. Gözlerimde bir dalgınlık, içimde bir boşluk var. E sonra e, ka karnım sık sık acıkıyor. E, her oturuşta bir buçuk kilo ekmek yiyorum.
Sonra?
Ah, ah, ah! Bana ne oldu da ben bilemem çitlendik.
<laughs> İlahi Zühtü!
<laughs>
<laughs> Hoppa!
Seni düşündüm
Evet, o, o dolmuş şoförü olduğuna eminim Orhan.
O şoför demek. Güzel.
Hı?
Bir de kendimi.